Herkese merhaba. Kadın Analist kanalına hoş geldiniz. Barış Baktaş'ın annesinden açıklama, Yağmur. Oğlumu aileden ayırıyorsunuz. Tüm detaylar videomuzda. Abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun ve videomuzu paylaşmadan önce videomuza devam edin. Çok teşekkür ederim. Geçtiğimiz günlerde derginin gündemini altüst eden bir açıklama yapıldı. Ünlü oyuncunun annesi Barış Baktaş şu ifadeleri kullandı. Kamuoyunu derinden sarstı. Yağmur Yüksel'e sert ifadeler kullanan anne, Yağmur'un oğlunu aileden uzaklaştırdığını iddia etti. Bu suçlamalar hem oyunculuk camiasında hem de sinema camiasında büyük bir tepkiye yol açtı. Hayranları Barış Baktaş'ın özel hayatı yıllardır merak konusu olurken, bu açıklama, ilişkisindeki ciddi sorunlara dair yeni bir pencere açtı. Barış Baktaş'ın annesi yaptığı açıklamada Yağmur Yüksel'in kendisini fiilen ayırdığını ifade etti. Oğlunun aileden ayrılması, bağlarının zayıflaması ve bu durumun onu çok endişelendirmişti. Uzun yıllardır aile olarak çok yakın olduklarını dile getiren çift. Anne, oğlundan uzak kalmanın kendisi için çok zor olduğunu söyledi. Kalbim kırılıyor. Oğlumun ailesiyle bağlarını kopardığını görüyorum, diyen anne, Yağmur'un çok etkili olduğunu söyledi. Bu konuda çok hassastı ve oğlunun hayatındaki her şeyi kontrol etmeye çalışıyordu. Bu kelimeler dergi dünyasında büyük ilgi gördü ve birçok kişi tarafından ilgiyle takip edildi. Yağmur Yüksel henüz bu iddialara resmi bir yanıt vermedi ancak sosyal medyadaki sessizliği devam ediyor. Dedikoduları körükledi. Oyuncu Yağmur Yüksel, kariyerinde yükselen bir yıldız olan ve özel hayatındaki hassasiyetiyle bilinen. Yine de Barış Baktaş'ın annesinin bu sert açıklaması şunu açıkça ortaya koydu. Çiftin ilişkisinde büyük gerginlik yaşandı. Ailenin önemli olduğu gerçeği kamuoyuna bu şekilde yansıdığında ilişkideki sorunların ne kadar derin olduğu ortaya çıktı. Öte yandan Barış Baktaş, son dönemde özel hayatıyla ilgili konuşmaktan kaçınıyor. Yoğun iş temposu ve projeler. Ancak sessiz kalamayacağı tahmin ediliyor. Annesinin açıklamaları karşısında hayranları ve takipçileri ne olduğunu merak ediyor. Barış'ın bu konuda alacağı tavır. Peki Yağmur Yüksel bu iddialara nasıl cevap verecek? Ve çiftin ilişkisine nasıl yön vereceği büyük merak konusu oldu. Magazin çevrelerinde özel hayatta yaşanan bu sorunların Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel çifti zaman zaman gündeme geldi. Ancak bu sefer aile açıklamalarına kadar varınca işler iyice karıştı. Çiftin yakın çevresinden alınan bilgiye göre yaşananlar, gerçekliğin çok ötesine geçiyor. Basında ve aile içinde bildirilenlere göre, çözülmesi gereken ciddi sorunlar var. Çözüldü. Bu durum Barış ve Yağmur'un kariyerini ve sosyal hayatlarını da etkileyebilir. Uzmanlar aile bağlarının önemini vurguluyor ve bu durumlarda şunu belirtiyorlar. İletişimin bozulması ve aralarındaki mesafenin artması, birbirlerine ciddi zararlar verebilir. İlişkiler. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel için bu zorlukların üstesinden gelmek, ailelerinin desteğiyle büyümel.